Merhaba gençler. 345 TYT Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, sayfa 98'de eşitsizliklerin ikinci kısmındayız. Test 2'de. Hemen birinci soruyu açalım bakalım. Ne diyor birinci soruda? Hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi dikkat et. A B'den büyükmüş. Tamam, güzel. Ben neyle çarpmışım iki tarafı? Neyle çarpmışım? Ve kim o eşitlik ne olmuş? Yön değiştirmiş. Bak buradayken artık buraya bakıyor. Eşitsizlik ne zaman yön değiştirirdi? Negatif sayıyla çarptığında ya da böldüğünde eşitsizlik yön değiştirirdi. Dolayısıyla burada n'nin ne olması lazım? Sıfırdan küçük olması lazım. Yani birinci soru C şıkkı olur. Değil mi? Negatif sayıyla çarptığımızda. Evet. Geçiyorum ikinci soruya. İkinci soruya bakacak olsam. Eşitsizliğini sağlayan x sayılan adeti A. Eşitsizliğini sağlayan y sayılan adeti B'ymiş. Şimdi 2'yi ne yapıyorum? 2'yi iki tarafa yolluyorum. Yolladım gitti. Eksi 5 değil mi? Çünkü 2 nasıl geçti? Eksi 2, eksi 3, eksi 2'den eksi 5 olur. Burası x, burası eksi 2 olur. Buradaki sayılara bakacak olsam eksi 5 ile eksi 2 arasındaki sayılara bakıyoruz. Yani eksi 4 olur, eksi 3 olur. Bak burada ne demiş? Adeti demiş. Yani A buradan kaç çıkar? 2 çıkar. Şimdi benzer şekilde öbürünü yapacak olursam eksi 1'i tutup iki tarafa yolladım düşsem. Eksi 1 buralara artı 1 diye geçer. Geçsin bakalım. O zaman burası eksi 1, y, burası da eksi 5 olur. Şimdi dikkat et. Önce eksi 5'i yazayım. Y eksi 1. Eksi 5'in şurasında eşitlik var. Yani eksi 5 de olabilir. O zaman eksi 5, eksi 4, eksi 3 ve eksi 2. Eksi 1 olabilir mi? Olamaz. Burada yine adeti mi demiş? Hocam yine adeti demiş. Dolayısıyla B dediğimiz ifade buradan 4 çıkar ve bunların toplamı da kaç çıkar? 6 çıkar. İkinci sorunun cevabı C şıkkı çıkıyormuş. Evet. Zaman kaybetmeden üçüncü soru diyoruz. Dedik, bitti bile. Şimdi bakalım. Bak burada dikkat et, ikisinde B mi var? B'ler birbirini götürse buradan ne anladım? Hocam A C'den büyüktür. Güzel. Bu ikisine bakıyorum. Burada kim var ortak? A burada da hocam şey var. Ne var? A'lar ortak götürse C de B'den büyüktür. Ben bunu düzgünce sıralamak istersem en büyük A çıkıyormuş. Çünkü B, C, C, A diye gidiyor. En büyük A, sonra C, sonra da B mi gelir? A, C, B gibi bir sıralama olacak. Üçüncü sorunun cevabı A şıkkı çıkıyor. Evet, geçelim de bunda. Geçtim. Şimdi hangisi doğrudur? Ya 0 ile 1 arasında diyor değil mi? Kafam karışmasın. Burada bir değer alalım. Ne olsun? X eşittir 1 bölü 2 olsun. Yani kafama göre istediğim değeri verdim. Peki A dediğim ifade ne olacak? 1 bölü 2'nin kübü çıkacak. Bu da 1 bölü 8 çıkar A.
B dediğim ifade 1 bölü 1 bölü 2. Bu yukarı nasıl çıkacaktı? Ters çevirip çarpılırdı. Dolayısıyla buradan cevabımız 2 çıkar B. C dediğimiz ifade 1 bölü 2'nin karesi olur. Bu da 1 bölü 4 çıkar. Şimdi bir kere B'nin en büyük olduğu anlaşılıyor. Çünkü B2 diğerleri kesirli bir sayıymış. Peki 1 bölü 8 mi büyük, 1 bölü 4 mü? 1 bölü 4 daha büyüktür. Çünkü biri 8 parçaya bölmüş, biri 4 parçaya bölmüş. O zaman en küçük A olacak. Ondan sonra hemen C gelecek ve en büyüğü de B gelecek. A, C, B şeklinde bir sıralamamız olacak. D şıkkı olur. Evet, daha rahat yapabilmek için ne yaptım? Ben bir tane değer verdim. Sen de değer vererek çok rahat bu soruyu çözebilirsin. Geçiyorum. Şimdi amacın bilinmeyen ifadeyi yalnız bakmak. Bak bu 2 olduğu için iki tarafa yollayabilirim. Eksi 2 olsaydı yine iki tarafa yollayabilirdim ama eşitsizlik yön değiştirdi. 2'de yön değişikliği var mı? Yoktur. Niye? Çünkü pozitif bir sayıdır. 2 yolladım. 6. Burası x artı 1. Burası da eksi 2. Şimdi 1'i de iki tarafa yolluyorum. Bak eşitsizlikle yollarken hep iki tarafa. 1'i buraya yollasam 6 eksi 1 x. Burası da eksi 2 eksi 1 olur. 6'dan 1 çıkarsa 5. Burası x. Burası da eksi 3 olur. 5 ile eksi 3 arasında olmasını istiyoruz. Bu da hangi şıkta var? Hocam C şıkkında var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Geçiyorum. Geçtim. Evet, 6. sorunun çözümüne bakalım ne diyor? AX x'in en büyük tam sayı değeri, BX x'in en küçük tam sayı değeridir. AX artı BX kaçtır diye soruyor. Şimdi ne yapalım? X'i bir yalnız bakalım. 2 2 tarafa attığımı düşünürse nasıl geçecek? Eksi diye geçecek. 2 eksi 2 eksi x eksi 2 eksi 2 olacak. Burası 0 eksi x, burası da eksi 4 çıkacak. Her tarafı eksi ile çarparsam bak dikkat et. Şöyle yazalım. Eksi ile çarp. Her tarafı eksi ile çarparsan eşitsizlik yön değişecek. 0 x, burası ne olacak? 4 olacak. Hocam bu eksi 0 olmayacak mı? Eksi 0 diye bir şey olmadığı için yine biz oraya 0 yazıyoruz. Peki bu aralıkta ne olabilir? X 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir, 3'te durursun. 4'ü alamazsın ama 0 alabiliyorsun. Neden? 0'ın altında eşitlik var. AX en büyük tam sayı dediği için AX 3 olacak. BX en küçük dediği için 0 olacak. Toplamlarında 3 olması gerekiyor. Evet, 6. sorunun cevabı A şıkkıymış. Hemen ne yapalım? Diğer soruya geçelim. Şimdi buna bakalım. Her zaman doğrudur diye soruyor. Şimdi A B'den büyükmüş, C de D'den küçükmüş olduğuna göre hangisi? A çarpı C, B çarpı D'dir diyor. Biliyor muyuz bunu? A ile C'yi çarpmışım. Diyemezsin bunu her zaman, değil mi? Peki. Nerede yorum yapabiliriz? Şimdi ben bunları alt alta düzgün şekilde yazarsam. Düzgün şekilde yazmak ne demek? Bak C D'den mi küçük? Bunu şöyle yazdım. Bunu da düzgünce yazarsam burası A. Yok, B daha küçükmüş değil mi? Küçük olanı yazacağım önce.
Bak burada küçük olan B mi? B, burası da A yazacağım. Ben burada şimdi alt alta toplasam ne olur? B artı C dediğim ifade A artı D dediğim ifade ne olur? Küçük olur. Böyle bir şık varsa cevap bu her zaman doğrudur. Var mı bakıyorum şıklarda? Yok. Demek ki o zaman şıkları ayrı ayrı incelemem lazım. Peki nasıl inceleyeceğim? Şimdi B şıkkına bakalım. Bak B şıkkında ne var? Şurada C var. Burada da C var. C'ler birbirine götürür. Buradan A B'den ne çıkar? Büyük çıkıyor. Bu zaten soruda var mıydı? Vardı. A, B şıkkını bulduk. Peki bu niye değildir? Şimdi dikkat et. A B'den büyük ya. C ile D ile çarpmışım, eşitlik yön değiştirmiş. Buna bir şey diyebilir miyiz? Böyle bir şey her zaman diyemezsin. Ya da burada A ile B yine aynı şekilde D ile C ile çarpmışım. Buna bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Belki bunlar negatif sayılardır. Negatif sayıyla çarpınca eşitlik yön değiştirir. Bilmiyoruz. Belki de pozitif sayıdır. Yani yorum yapamayız. Peki ikisini D ile çarpmışım, eşitlik yön değiştirmiş. Bu ne zaman mümkündü? D negatifken ama D'nin negatif olduğunu bilmiyorum. Burada da aynı şekilde A ile B yapmışız. Yine çarpma yapmışız. Yine bunun hakkında her zaman bir şey diyemeyiz. Burada hangisi? B şıkkı her zaman doğrudur. Diğerleri olabilir. Onu söyleyeyim. Hani burada C ile D'nin işaretini bilmediğim için tam yorum yapamıyorum maalesef. Geçiyorum. Geçtim. Bakalım 7 Bursa değil mi? Bu arada hata da yapmadık. Tamam doğru, 7 Bursa, 8'deyiz. Aha bak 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 bak. İlk cümleye bak. Cümleye gel. Ne diyor? X ve Y tam sayılar diyor. Eğer bir sorunun ilk cümlesine tam sayılar diyorsa o soruyu çözerken değer vermen lazım. Sakın alt alta toplayayım, şöyle yapayım, bunu yapayım diye bir şey yok. Tek değer vereceksin. Değer vererek bu soruyu bulman lazım. Şimdi x artı y en çok kaçtır değil mi? X en çok kaçtır? Bakıyorum şu aralıkta x en çok 6'dır. Şimdi y'ye bakıyorum. Y en çok bu aralıkta kaçtır? 1'dir değil mi? Bunların toplamını soruyor. 6 artı 1'den cevabımız kaç çıkar? 7 çıkar. Yani cevabımız D şıkkı çıkıyor. Unutma, ilk cümle tam sayı gördüğün ifadelerde mutlaka soruyu değer vererek çözmen lazım. Geçiyorum. Geçtim. Evet. X'in alabileceği tam sayıların toplamı. Bak eksi 10 ile 33 arasında olacakmış. Şimdi eksi 3 olur mu? Eksi 3'ün küpü eksi 27'dir. Olmadı. Eksi 2 olabilir. Eksi 2'nin küpü eksi 8. Eksi 1 olabilir. 0 olabilir. 1 olabilir. 2 olabilir. 3 olabilir mi? Olabilir. 4'ün küpü 64'tür. Olamaz. Peki bunların neyini soruyor? Toplamını soruyor. Bak buradaki sayıları toplayacağım. Toplarken şöyle yapayım. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3. Şu kısım zaten ne oluyor? Eksi 2, eksi 2, 2'yi götür. 1, eksi 1 götür. Geriye kaç kalıyor? Sadece şuradaki 3 kalır. Yani cevabımız 3 olacaktı. Evet, 9. sorunun cevabı D şıkkı çıkıyormuş. Geçiyorum.
Evet, 10. soruya bakalım. Ne diyor 10. soruda? Şimdi bir sıralama vermiş. Şöyle bir şey vermiş. Dikkat et. Ben şu sıralamadan şunu anladım. X dediğin ifade Z dediğin ifade nedir? Küçüktür. Değil mi? Şurada. Buradan bunu yakaladık. Şimdi buraya bakacak olsam Y çarpı X Z çarpı Y. Şimdi burada ne yapmışım aslında? Şunu yapmışım. Şu eşitsizin iki tarafında Y ile çarpmışım ama eşitsizlik ne olmuş? Yön değiştirmiş. Ne zaman yön değiştirdi? Ancak negatif sayıyla çarptığına yön değiştirdi. Yani Y'nin ne olduğunu anladım. Negatif olduğunu anladım. Çünkü negatif sayıyla çarparsan yön değiştirir. Peki Y negatifse, Y eksi ise o zaman X de eksi değil midir? Çünkü X Y'den daha küçük diyor. Ama Z hakkında yorum yapabilir miyiz? Z artı olabilir, eksi olabilir. Z hakkında yorum yapamayız. Zaten kesinlikle kısmı oradan çıkıyor. Peki A şıkkı hakkında yorum yapamayız çünkü Z'yi bilmiyorum. B şıkkı hakkında yorum yapamam, Z'yi bilmiyorum. C şıkkı hakkında yorum yapamam, Z'yi bilmiyorum. D şıkkı hakkında yorum yapamam, Z'yi bilmiyorum. Ama E şıkkı hakkında yorum yapabilirim. Çünkü X ne? Eksi. Y ne? Eksi. Eksi ile eksi çarparsam ne çıkar? Artı çıkar. Gerçekten artı çıkmış. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Ne yapalım? Geçelim diğer soruya. Evet, 11. sorudayız. Ne diyor? Bak burada ne diyor? K bir gerçel sayıdır. Yani tam sayı dememiş. Yani aralıkla uğraş diyor. Aralık ile uğraş. Sakın şu hatayı yapma. 3K'nın en küçük değerini sorup K'ya 5 deyip tam sayı değeri verip 15'i işaretleme. Şimdi peki bunu ne yapacağım? Aralıkla 3 ile mi çarpacağım şunu? 3 ile çarparsam ne olur? 3 ile çarpmak demek her şeyi 3 ile çarp demek. 12, burası 3K, burası da 39 olur. Tamam. 3K en küçük kaçtır diye soruyor. 12'den sonra başlayacak. 13 olabilir, 14 olabilir. Böyle gider. En küçük kaç olurmuş? 13 olurmuş. Unutma, ilk cümle tam sayı demediği sürece değer vermek yok. Bak bunu yaz kafana. Geçiyorum. Evet. Yine ilk cümle tam sayı demiş mi? Dememiş. O zaman değer vermek yok. Bunu kaç çarpacağım? 4 ile mi çarpacağım? Çarparsam 4 ile ne olur? Eksi 4. Şurası 4P. Burası da 4 eksi 5 eksi 20. Şimdi hocam burada ne demiş başka? Artı 3 demiş. Her tarafa artı 3 ekleyelim. Bir sayı eklemek eşitsizliğin yönünü değiştirmez. Eksi 4 artı 3 eksi 1. Burası 4B artı 3. Burası da eksi 27 artı 3 eksi 17 olur. Şimdi eksi 17'den sonra başlayacak. Nasıl başlayacak? Eksi 16, eksi 15, eksi 14 böyle gidecek. Değil mi? Böyle gidecek. En küçük kaçtır diye sorduğu için cevabımız eksi 16 olması lazım. Evet, bu soruyu da hallettik. Geçelim diğer soruya.
X ve Y nasıl sayılanmış? Aha bak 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 bak. Ne diyor? Tam sayı diyor. O zaman ne yapacaksın? Değer vereceksin. Ha, ne zaman değer vereceğini, ne zaman değer vermeyeceğini öğrenirsen bu konuda sıkıntı yaşamazsın. Peki X eksi Y en çok kaçtır diyor soruyor. En çok olması için X'e çok vermen lazım. Y'ye az vermen lazım. Peki X'e en çok kaç verebilirim? Hocam bakıyorum X'e en çok 6 verebilirim. Y'ye en az kaç verebilirim? Bakıyorum Y'ye en az 0 verebilirim. O zaman 6 eksi 0'dan cevabımız 6 olması lazım. Yani 5 olur. Yani dikkat et. Burada değer vermeden yapsaydın sıkıntıydı. Geçiyorum. Geçtim. 14. Şimdi burada A ve B nasıl demiş? Gerçel sayı. O zaman değer vermek yok. Ne yapacaksın? Aralıklı uğraş. Aralıklı uğraş derken aralıkla toplama çıkarma yapacağım. Zaten çıkarma yapamıyoruz da. Toplama mı diyor? Ben bunları alt alta toplayacağım. 5, 8 daha 13. A artı B 2, 1 daha 3 olur. Şimdi en büyük değeri kaçtır diye soruyor. 3 ile 13 arasında olduğu için en büyük kaç olur? En büyük 12 olur. Eğer sen bu soruda değer verseydin A'ya 4 verecektin, B'ye 7 verecektin, toplayacaktın 11 bulacaktın. Şıklarda 11 de var ama cevap 11 mi? Değil tabii ki. O zaman burası yanlış olacaktı. Unutma, ne zaman değer vereceğine dikkat etmen gerekiyormuş. Geçeyim mi? Geçtim. Şimdi burada ne diyor? 5 tane özdeş kırmızı ajanta ve 2 tane özdeş mavi ajanta ile aşağıdaki iki paket oluşturuluyor. Kilogram cinsinden paket 1'in kütlesi 8 ile 10 aralığında, paket 2'nin kütlesi 5 ile 7 aralığında olduğuna göre bir tane mavi ajantanın kütlesi aşağıdaki hangisi olabilir? Şimdi buraya dikkat et. 4 tane kırmızı var. 4 tane kırmızı dediğin ifade neymiş? 8 ile 10 arasındaymış. Öbürüne bakacak olsam ne diyor burada? 2 tane mavi, bir tane kırmızı var. Bu neymiş? 5 ile 7 arasındaymış. Şimdi benden ne soruyor olduğuna göre bir tane mavi ajantanın kütlesi. Bir tane mavi mi soruyor? O zaman ne yapalım? Kırmızıyı yok edelim. Peki hocam kırmızıyı nasıl yok edelim? Gel şunu eksi 4 ile çarptığımı düşüneyim. Çarparsam bu ne çıkacak? Eksi 20 yön değiştirdi. Eksi 8 tane mavi, eksi 4 tane kırmızı. Yön değiştirdi. Burası eksi 28 olur. Şimdi bunu elde ettim. Bak bununla şunu alt alta düzgün bir şekilde yazalım. Düzgün şekilde yaz demek ne demek? Şimdi 8, 4 kırmızı, 10 yazdım ya. Bunu yazarken dikkat et. Önce küçük olanı yazacaksın. Yani eksi 28. Eksi 8 mavi, eksi 4 kırmızı.
Burası da eksi 20 olacak. Şimdi ben bunları alt alta toplasam. Burası ne çıkacak? Eksi 20 çıkar. Burası ne çıkacak? Kırmızı birbirini götürecek. Eksi 8 mavi çıkacak. Burası da eksi 10 çıkacak. Her tarafı eksi 8'e böldüğümü düşünürsem ama nasıl sayıyı bölüyorum? Eksi 8. Yani eşitsizlik ne olacak? Yön değiştirecek. Eksi 8'e bölersem ne çıkar? Bakalım. Mavi dediğim ifade 10 bölü 8 ile 20 bölü 8 arasında bir şey çıkacakmış. Hiç bununla uğraşmayayım. Şimdi şıkların hepsinin paydasını 8 yapmaya çalışayım. Bunun altında 1 vardı. 8'e çarparsam bu 8 bölü 8 olur. Bunu yapamıyorum. Bunun altında 1 vardı. 8 yapmak için ne yapmam lazım? 8'e çarparsam 16 bölü 8 mi olur? Değil mi? Bunun altında kaç var? Bunu 2 ile çarparsam 4'ü. Bu ne çıkar? 22 bölü 8 çıkar. Şimdi 10 bölü 8 ile 20 bölü 8 arasında olması lazımdı. Buradan zaten eleyeceğim şıklar çıktı. 8 bölü 8 elersin. Bunu da elersin. 16 bölü 8 olabilir mi? Aha, tam da bu aralıkta olabilir. Peki diğerleri niye olamaz? Diğerlerine bakalım. Şimdi 4 bölü 5 demek 0,8 demektir. Bu dikkat et, 10 bölü 8 1,25'ten daha büyük bir sayıdır yani. Dolayısıyla bu da olamaz. 6 bölü 5 demek 1,2 demek. Dolayısıyla bu yine 1,25'ten daha büyük olduğu için bu da olamaz. Hangi şık olabilir? D şıkkı 2 olabilir. Evet, böylelikle bu testi de bitirdik. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.